Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Bu bayram mutluluk, huzur, dargınların barıştığı, hastaların şifa bulduğu bir bayram olması dileklerini diliyoruz. Bugünkü videomuzda Bitcoin'deki son gelişmeler neler? Yükselişler başlayacak mı? Bugünkü en büyük beklentilerimizden biri Elon Musk'ın bugün yapacağı olan bir programdaki ağzından, yani dudaklarından çıkacak iki kelimeyi bütün dünya odaklanmış ve kriptocular bekliyor olacaktır. Bunlara videomuza bir değinmeye çalışalım. Bizlere bu Elon Musk'ın bugünkü programdaki olumlu mu, olumsuz mu olacağını veyahut da olumlu konuşmalarda neler yapmamız gerektiğini, olumsuz konuşmasında da nasıl bir durum sergilememiz gerektiğini ve nasıl önlemler almamız gerektiğini bu videomuzda ele alacağız. Hep beraber videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenip ve değerli yorumlarınızı yaparsanız inan çok seviniriz. Onun dışında Telegram gruplarımıza katılmak istiyorsanız yorumlar bölümüne yazmanız yeterlidir ve yorumların en üst köşesine sabitlediğim linkte arkadaşlar Telegram'ı tıklayıp geçiş yapabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Tüm gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız Telegram gruplarımıza katılınız arkadaşlar. Tüm herkese de bizim kanalımızı tavsiye ederseniz seviniriz. Teşekkür ederim. Zamanınızı aldığım için kusura bakmayın. Dünyadaki tüm insanların arkadaşlar yapısında olduğu gibi insan olarak çok aceleci bir insanız ve her zaman hızlı yönden para kazanma eğilimine giriyoruz arkadaşlar. Onun için aceleci olduğunuzu ve bir an önce para kaybetmektense para kazanmayı tercih ettiğinizi biliyorum. Şimdi sizlere geçmişten bugüne kadar kriptolarda neler oldu onlara yavaş yavaş değinmeye çalışacağız. Elon Musk'ın videosunun bugünkü konuşmasından neler olacak, neler beklentilerimiz var, bunlara da değinmeye başlayacağız. Şu an CoinMarketCap'e baktığımız zaman arkadaşlar bir yükselme görüyoruz ve yaklaşık olarak 1 trilyon 277 milyar dolar civarında para var. Bu para yaklaşık 2 trilyondan bu seviyelere düştü. Ama sizlere arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bundan yaklaşık 3 yıl önce yani hemen hemen 300 milyar dolar CoinMarketCap'te para vardı ve şu an bu beğenmediğimiz ve çok düşük olarak gördüğümüz CoinMarketCap'teki 1 trilyon 277 milyarın dörtte biri o zamanlar mevcuttu ve kriptolar daha düşük seviyelerde ve daha az bir alım gücüne sahipti.
Baktığımız zaman 3 yılda hayallerini bile kuramayacağımız kadar seviyelere kadar geldiğini görebiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Kripto paralara her geçen gün ilgi artıyor. Ve bundan yaklaşık 2-3 sene sonra arkadaşlar bu 1 trilyon 277 milyar dolara veyahut da 2 trilyonu çok komik rakamlar olarak göreceğiz. Nasıl 300 milyar doları siz şu an çok düşük olarak görüyorsanız bundan 2-3 yıl sonra da CoinMarketCap'e baktığımız zaman yaklaşık olarak 10 trilyon milyar dolar civarında paranın olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Şu anki bu kriptolardaki bu fiyatların o zaman çok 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 üst seviyelere, hatta 10 katı 20 katı kadar seviyelere geleceğini görebiliriz. Geçmişimizde yani insanlarımız bu işi yeni girdikleri için genelde geçmişte bu zamana kadar fazla bir yatırımcı olmadığını düşünüyorum. Şu an pek çok giren yatırımcıların yeni yatırımcı 4-5 ay gibi sürede olduklarını tahmin edebiliyorum. Bu seviyeler aslında güzel seviyeler. Geçmiş yıllara baktığımız zaman tabii ki düşüşler 3-4 aydır oldu. Ama bu ne demek oluyor? Gelecekte yani beklediğimiz zaman sabredebilirsek veyahut da para vermek zorunda değilsek, bu para bizim için herhangi bir sıkıntı değil, kumbara gibi bir kenarda duruyorsa çok güzel bizlere yatırım olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bunu demeden geçmek istemiyorum ve programa kaldığımız yerden videomuzu devam edeceğiz arkadaşlar. Onun dışında Bitcoin'e baktığımız zaman düne göre çok güzel bir artış yaptı. Yani 30 bin doların altındaydı. Şu an 31.405 dolar seviyelerinde koyu yeşil bir almış durumda. Ve bu bir haftadır düşüşlere rağmen şu an toparlaması bugün çok güzel görünüyor. İnşallah bu bir hafta böyle devam ederse Bitcoin'e baktığımız zaman 38 bin dolara kadar gelebilir. Ama bunun için belli bir aşamaları geçmesi gerekiyor. Bunları da biraz sonra videomda tek tek açıklayacağım. Onun dışında Ethereum da iyi bir toparlama oldu. Bitcoin'e göre daha da iyi bir toparlama yaptı. %8.18'lik bir artış yaptı ve şu an 1899 dolar civarında işlem görüyor. Onun dışında BNB, ADA, Dogecoin, Matic, Theta, Alice bunlar süper. Bu coinler de güzel bir tekrardan toparlanma aşamasına girdi ve Bitcoin'in liderliğini şeklinde sürdürdüğü ve Ethereum'un da takip ettiği diğer alt kriptolarında bunları takip ettiği şekilde güzel bir ilerleme görüyoruz arkadaşlar. Ve CoinMarketCap'e baktığımız zaman da dünden bugüne itibaren hemen hemen bir 100 milyar dolar civarında para giriyor arkadaşlar. Ben her zaman demiştim, buradaki CoinMarketCap'e baktığınız zaman sizlere her şeyi ipuçlarını veriyor demiştim. Bunları zaten öğrenmiştiniz ama pek çok kişi daha hala bilmiyor. Yani buraya baktığımız zaman fiyatların iniş mi çıkış mı yapacağına bizlere bir nevi ön uyarı olarak görebiliriz arkadaşlar. Onun dışında bugün Elon Musk bir programa konuk olarak katılacak. Buradaki artılar eksiler nelerdir? Yavaş yavaş onlara bir değinmeye başlayalım. Şimdi Elon Musk programa başlamadan önce tweet olarak birbirleri karşılıklı güzel bir şekilde atışmalar oldu.
Karşıdaki taraftaki sunucu bize peruk lazım dediği zaman da Elon Musk da buna karşılık güler, güler yüzle ve herhangi bir sıkıntı olmadığını ifade edecek şekilde ben de peruk çok diye Twitter'da cevap verdi. Bu da bir olumlu gelişme olarak görüldüğü gibi piyasalara yansıdı. Daha Elon Musk programa katılmadan böyle bir güzel bir hareketlenme var. Normalde beklentiler olduğu zaman düşüşler de olabiliyor. Böyle hızlı çıkışlar pek görülmüyordu. Şimdi Elon Musk çıktığı zaman programda şunu diyebilir. Evet arkadaşlar, ben Bitcoin'i artık Tesla'dan satabilirim. Çünkü daha önce Twitter'da demiştim, %50 yani güneş enerjisiyle veyahut da su enerjisiyle yakıtını karşıladıktan sonra ben Tesla'mı Bitcoin'den satış yapabilirim demişti. Ve şu an Bitcoin'de %59 gibi yenilenebilir bir enerjiyle, güneş enerjisiyle, su enerjisiyle, hava enerjisiyle üretimini yapmaya başladı. Ve ben de Tesla'yı artık Bitcoin'den satacağım dediği zaman arkadaşlar Bitcoin anında 40 bin dolarlara kadar çıkabilir ve bu çıkış daha da hızlı hal alabilir. Ama bunun tersi de olabilir arkadaşlar. Herhangi bir konuşma yapmayabilir. Yani hiç bu Bitcoin'e veyahut da kripto paralara geçen programda olduğu gibi değinmeyebilir. Bu da beklentileri kötü yönde etkileyeceği için düşüşlere sebep olabilir. Veyahut da şunu diyebilir. Kendi parasını veyahut da Bitcoin almamışsa, herhangi bir yatırım yapmak istiyorsa şunu diyebilir. Arkadaşlar ben Bitcoin'in hala enerji tasarrufuna gitmediğini düşünüyorum. Tesla'yı şu an için Bitcoin'e satmayı askıya aldık dediği zaman da arkadaşlar bu bizi büyük bir sıkıntı bekliyor demektir. Ve o zaman arkadaşlar şu an 31.400 küsür civarlarında olan Bitcoin anında 26.000 27.000 lira kadar, hatta 24.000 dolara kadar düşebilir. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Diğer kriptoların, yani Ethereum başta olmak üzere diğer alt kriptoların çok hızlı bir şekilde düşmesine sebep olur. Yani Bitcoin'deki bir %20 eksilme diğer kriptolarda %50, %60'lara kadar düşüşler gösterebilir. Tabii ki pek çok altcoin kriptolarda %70'lere kadar zarara uğratabilir. Onun için bu açıklama zamanı dikkatli bir şekilde dinlememiz gerekiyor. Odaklanmamız gerekiyor. CoinMarketCap'teki fiyat çıkışlarına, inişlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani her zaman sizlere diyordum, bilgisayarınızın başında veya da telefonun başında beklemeyin. Güzel bir yatırımınızı yapın. Ondan sonra temkinli bir şekilde arada bir bakarsınız diyordum. Ama bu konuşma esnasında arkadaşlar zamanınızı maalesef bu CoinMarketCap'teki hızlı iniş ve çıkışlara göre odaklanmamız gerekiyor. Artık bilgisayarın başına mı geçersiniz? O konuşma olduğu zaman telefonunuza mı takip edersiniz? Ben zaten sizleri de WhatsApp ve Telegram gruplarından bilgilendirmeye çalışacağım. Eğer dahil değilseniz benim bu videomun yorumlar bölümüne beni de dahil ederseniz diye yazarsanız ben sizlere ücretsiz olan Telegram gruplarıma alırım arkadaşlar.
Dediğim gibi temkinli olmamız lazım. Stopları koymayı unutmayalım. Her şey güzel gidiyor. Yeşiller yanmış. Gördüğünüz gibi koyu yeşiller hakim durumda. Bunun her an tersi de olabilir. Onun için önlemimizi almamıza fayda var. Maalesef gördüğümüz kocaman dünyadaki kriptolarla oynayan insanlar bir kişinin dudaklarından çıkacağı kelimeye maalesef mahkum olarak kalmış durumdalar. Bizim için en önemli olan durum bugünkü Elon Musk'ın yapacağı açıklamaya odaklanmış olacağız arkadaşlar. Onun dışında güzel gidiyor. Keşke bu Elon Musk'ın bir programı bugün olmasaydı ve bir hafta bu şekilde güzel bir hareketlilik olurdu. Yükselmelerinden devam edeceği yönünde ben inanıyordum. Ama bugün konuşması var. Programa katılacak. Bakalım eğlenceli mi geçecek, güzel mi geçecek, güzel yorumlar yapacak mı? Umarım beklediğimiz gibi güzel yorumlar yapar, güzel yani mesajlar verir. Kriptolar yükselir. Onun dışında maalesef hepimiz sıkıntıya girmiş olacağız. Onun için stoplarımızı koyacağız. Yakın bir şekilde takip edeceğiz. Yani ne diyorum? Burada elimizden satın demiyorum. Veyahut da nakide geçin de demiyorum. Çünkü yükselme olduğu zaman yani sattığımız şeyi tekrar o fiyattan alamayabiliriz. Ama düşüş olduğu zaman da kâra geçebiliriz. Bu da var. Çünkü bilmediğimiz için yani bu herhangi bir şeyi kestiremiyoruz. Elon Musk artık kafasına nasıl bir düşünceyle gidecek? Nasıl bir yorum yapacak? Acaba daha çok düşürüp dipten almayı mı tercih edecek? Veyahut da şu an almış olduğu kriptoların yükselmesine mi sebep olup bekleyecek? Bunu kimse bilmiyor. İnşallah yani Bitcoin'i almış olur ve elinde bulunduruyordur. Güzel bir şekilde yükselmesine de sebep olur diyoruz. Beklemekten başka bir şansımız yok arkadaşlar. Bu videomuza diyeceklerimiz bunlardır. Yakın bir şekilde takip etmeyi sizlere öneriyorum. Onun dışında kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz Kahraman İlker kanalımıza abone olmanız yeterlidir. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bana yazabilirsiniz. Sizlere her türlü dönüş yaparım. Yardımcı olurum. Onun dışında ücretsiz olan Telegram gruplarımıza da katılmak istiyorsanız arkadaşlar bu videomun yorumlar bölümündeki en üst yoruma baktığın zaman oraya sabitlediğim yorumda Telegram hesabımın linkini atacağım. Onu tıkladığınız zaman ücretsiz olan Telegram gruplarıma dahil olabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü, Kurban Bayramı'ndayız. Umarım her şey gönlünüzce olmuştur ve gönlünüzce de olur. Herkes bol para kazanır, sağlık, mutlu, huzur ailenizle beraber geçirmenizle dilekleriyle. Allah her şeyi kalbinize ve gönlünüze göre versin diyoruz. Tekrar yeni bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up.